Ben Guynayt ve bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Nerede oynadım? Gördüğünüz kimi hesabım da artık karakterler oyun niye donur? Açılsın dursun. Baxın, Leon da bunu sinsini aldım axır ki. Leon 60 aldım. Dünya sıralamasına girmiştim ama düştüm maalesef. Çok oynamıştım. Ne olsun işte.
Nap time.
Oyunu başlayacak sanırım. Sizlerin de kanalıma like atsanız yaxşı olar. Haberdə kim abone olacaq? Abone ve like atsanız çox sağ olun. Oyunu da başlayaq. Oyunu nasıl gördüm? Nani seçək və başlayaq da. Gördüğünüz gibi
What's this? Yeah!
Başlayaq gerçekten. Ben de arkadaşlar geçen ay oynamışım. Yani çok da oynamıyorum. Ancak oynadım. Aslında bu kostüm gizemli olmalı değil. Yorumlara yazın. Değerini hak etmeyen videoları koyacağım. Birinci adamı öldürdük. Aha, bunu da kesek. Bunu kesek. Sonraki işimiz tasardır. Buradan belə yola düşək. Buradan belə getdik. Ay dedem. 2. Tam 2 girdim. Üçüncü gelmedi. Yaxşıdır. Öldürdüm. Devam edək. Daxil oynayaq dostlar. Mesela izleme sayımız azalıb da uzun bir yaxınlık olmaqdadır. Tətillərdə bəlkə ata bilərəm. Tətildə çox vaxtım olmur.
Neyse. Belə buradan da Valla bunu öldürəcək. Öldürənməz, öldürənməz, öldürənməz məncə. Öldü. Üçüncü adam da getdi. Dostlar, aha, su gəlir. Ha sən Wi-Fi donmasaydın öldürmüştüm istiyorum. Donma, donma. Ben vuramadım. Bir daha vuraq. Getdik. Siyah. Buna dəyməyib. Alındı. Dördüncü adam qaldı 11 nəfər. Öldürmək. Oy, mənim kostüm üçün. Mənim kostüm çox xoşuma dostlar. Amma alamadım. Maalesef elmas yok idi çünkü. Hemen bu kostümü zordu. Hoy, ay bile. Öldürmüştüm. Çık lan ha. Çık lan ay bala. Çıx da yumruq vuracağım Allah giderim. Telefon vurdum. Ya Rabbim, ya Sabir, ya Rabbim. Susa bir dəqiqə. Neyse. Böyle gide gide kasarıq adamları da geri tamamlayaq. Çünkü yapacaklar bayramında inşallah yine ondan kutu verirler. Çünkü ben açamamıştım o kutudan sonra. Baykuş Shelly çıxmasını istəyirəm. Ya da ki başsız sütun yaxşıdır. Başsız anam. Başsız sütundan danışdıq. Burada başsız olacaq. Çünki burada buz var. Vermez. Uy. Çok hoş, ne olur. Xutçuk. Dəymişdi, vallahi dəymişdi. Şimdi gəl bu bir. Bu iki olacaq da. Hay böyle. Oynayın siz oynayın. Yok kardeş, ben ne vurdum sizce? Ben ne oldu? Heç ne zaman.
Tezgah lan bu. Tezgahıma düştü ya adam. Aha, burada Fred Loot var idi. Gördüm. Fred görev loot'umuz, deneyimiz 1.31. Hay. Hadi. Ay bilet. Ay bilet. Nasıl kaldı orada? 800 görev ve bir tane stratejisi kazandım. Biraz seni de oyunu unuttuk. Gözün dostlar oyundan. İnternet ponunu da hala da bir pox olmadı buna. Açılmadı ya da. Çıxıb gitsəm görəm kupa gəlir, zat gələr. Sonra bir dənə çıxıb girib gəlim. Hələ çıxıb gireyim. Sonra nə deyir? Davam edək. Hələ çıxıb girdim. Baxım açılır. Ha, açılır, açılır. Açılmasa da telefonu açacağım böyle diyor. Açılır olur. Hı. Şuxur. Açarsan bəlkə poxa gəlmiş. Efsane ki, efsane çıxsa bir dənə də kit çıxsa var ya, ne güzel. Aha, iki dənə bir şey çıxmışıq. Buradan göstərdim. Baxın. Şimdi kısa çıxmış.
What's this?
54 çox oldu.
What's this?
Nə qədər görevimiz qaldığında da 9 dənə adam öldürsə bəsdir. Çox görev var. 9 dənə adam öldürək, 3 dəfə də oynadıq sizə bəsdir. 9 dənə adam lazım təkcə. 9 dənə dummy. Blox Fruit oynayamıram da. Çünki oynayamıram, oynamıram. Çünki arada bir levellerim tez-tez getməyə başlayır. Yəni sıfırlanır nədir? Blox Fruit'te ana başqa bir şey. Bəlkə də bunlar videomda gəlir deyə bu. Ama oyun donma, donma, ne olur donma. Senin ben kafanı bir adam bile öldüremeyeceğimizi bilirim çünkü burada bir şey. Şimdi atsam. Bir pox edəmədik yəni bu oyunda. Wi-Fi telefon nəysə olubdu. Telefon dondu. Telefon hiçbir şey olmadı. Oyun dondu.
Ağa
I'm so happy.
Kaç bu nasıl? Hayır. Ay, that. Nerede gitti mi? Sen üstüne neyse yoxlaqsın yürüsə valla. Ay, sənin içinə pox olsun gələ. Yırtık. Neredesin orada?
I'm so happy.
Burada bir şey var. Deyirəm bir şey var. I take give me money. Fuck you. I hate you, man. Mom ne? I hate you, Nani. O bir tane video vardı. Mami çekin neydi? Adı nani demek istedim. Lan. I hate you, mommy. Nani çok güzel. Bro. Yürü git hadi. Hadi sen canına gidelim. Ama ben niye buraya ışınlandım? Qardaş hadi git sen de işine, ben de işime hadi. Işınlandı. Boçiçiya botos singombat. Mami mami mami. İki nəfər yaxşıdır elə. Neçə nəfər qaldı ki? 8 nəfər. 7 nəfər. İlkin 8 nəfər öldü. Sən gözü xeyr, 8 nəfər öldürdüyümüz saydım mən. İndi özüm nə üstünə də çünki görevlərə baxırdım. Görevlərin bəzən də fikirləşirdim. Bir anda ki, bu görevimiz də tam olacaq. Və bu görevimiz tam olması həm XP kasmalıyıq bu adamlardan, həm də ki oyun kasmalıyıq. Oyun kasmalıyıq çox qəribə oldu. Bu mənim işimdir.
Let's have a look see.
Qardaşım, orada nə qəşəng bir Dynamike vardı, saçı kəl idi. Bax qardaş, sən gələn kim var? Valla burada nə qəşəng bir dənə bomba var. Burada bir dənə bomba var. Hadi burada bomba var. Sən qəşəng bir dənə bomba var. Getdim.
Gitmiş yazık. Qardaş, sən Dynamike nə? Yəni Toriksən. Ay yazıq ölməmək üçün XP kasır elə bil. Sən yazıq insan kəsir. Oyun dondu sən. Oyun külək çıxdı dostlar. Bu külək çıxdı. Böyle attığım şeyde bir kulağa götürmüyor dostlar. Ay ticaret. Galiba bir şey var ki küflü Mike gizemlidir ya ama ne bir sprey var ne de ki bir Şakalı. Neyse dostlarım, Hey bu nasılsın geldin? Kardeşim nasılsın? Çok öldüren dostlar bu 8 Valla. Video dayandırmaq da istəmirəm çünki video buraya yakın gəlmişik. Ay neyse deyə və ha adam kasma adamıdır. Nə qədər olur sizə 30 dəqiqə olsun. Mən valla bu adam kasmayı buraxmayacağam. Ay neyse hadi gedək. 15 level olsun. Belki videoyu bitirdi. Bismillahirrahmanirrahim. Toprak. Səhv bir səhv deyirəm. Toprak bu oyunda ne bilim ne çok şeydi de. Qardaş sən Türksən, mən də Azəriyəm. Qardaşıq.
Let's go have a look-see.
Burada düşüb şimdi. Aa, akşam. Nani var? Nani? Dodge'la, dodge'la, dodge'la ölmərəm, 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 ölmərəm. Oy, ölmərəm dedim, yaxın idi, yaxın idi, vallahi yaxındı. Abi benim bura abi. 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 Ay böyle. Senin.
Bokunu açamayacak görüşün. Dostlar, ben şimdi bu oyuna girdim. Ben şimdi biliyorum. Neyse dostlar, hadi gir hadi dene. Dostlar, benim sesim kalın olabilir ama video çekende kalınlığı geliyor, ince bir kahve sesi olur.
Be careful.
Ben bunu sona koyduğumun adını oyunu. Kim ya?
Birdie, birdie, birdie.
Dostlar, indi gözüm bir dakika. Belki dostumun hesabı aldı mı? 27 gün girmiyor oyuna. Arkadaşlar, hiç mi girmiyor bulaşmalarımız axı? Bu da heç girmiyor oyuna. Barbar King ne bunu var.
You wanna brawl?
Hayır. 2022'de başladı.
We can do this!
Aa. Buradan bu da oldu. Buradan keçer. Ama problem var ki 24 bin. Yani 24 bin alma hala 2000 kupa var. Ben keçmesin olacak. Hemen buraya kim can çıkar? Ben bir le on a on a ya oynayaq ve onda bir dakika ataq. İnşallah ölmərik olmaz bu tox. Rırıldadım puf çünkü nerede?
Çünkü ben hamımızı zaten al getdik. Big Big.
Yes, yes,
Ha, Big Big bundan çıkıyor. Sen nasıl birisin?
Open for business.
Businessman. Businessman, bro. I am businessman. I'm 16 years old now. Bak kardeşim, sen de bana bir şey yapma, ben de sana bir şey yapmayayım. Tamam. Hayır, ben bir sigmayım. Get. Adamlar yazık, yazıklar, ben buradan gelirim. Bakın ne yaptım, yerin gedin. Bak bak, asaliyette bak. Bum. Oy, bu
No way! You got
Hıyar. Keçmə də qoymadı. Dost dedik. İşte oldu. Nasıl gel. Videonun içine pox oldu. Hakikaten içine pox oldu bu videonun. İçine olsun ya. Video çekmeyeydim keşke. F. F. Ne istiyorsa gözüm bir dakika. Bir oyun daha oynamak istiyorum. Babasıyla oynayacağım. 10 kupası düşüyorsun. Hadi ya ana.
Let's go!
Kit yok lan, ne var kit yok. Yazık, biz kitdən ölür ya valla. Kit görən kimi ağlayırıq biz yazıq. Üzümü tükürüm.
Yes, yes, yes!
Burada biri olduğunu and bile içə bilərəm. Aa! Yere getdi!
Kitlərlə nəsə çox zəhləmi gedir valla. Kit mayınları neydi? Oynayırmış. Öyle qəşəng oynayır. Allah o bir tərəfdəki adam bir Mortis'i, bir Edgar'da, bir Kit'ti. Onlardan Allah çox azalır. Yani bundan da bir xoşlayanlar var. Eğer xoşlayanlar xatırlayacağım onlara demirəm. Yəni bunlar çox çətin alına bilən bir karakterlərdir. Bu şey də var da. Ben bak şu ben gibi. Yakala şunu. Yakala, yakala, yakala. Hemen yakalıyorum abi. Evet, ben yakalıyorum. Mükemmel bir dalış. Oy gülü. Aa, bir dakika. Hoş, çok şükür ya. Çok şükür.
Yes, yes, yes!
Yani ben de mezarlık bakıyorum. Heh. Bak ona. Oraya gitti. Hadi dördüncü yere görün ne olur. Hah, üçüncü yere görün.
See ya! Yes, yes, yes!
Benim klon gitti. İkinci yer çok yaxşı bence. Hoş geç çöldük. Soxum. Dostlar, heç nədən lokum nə deyəsim var vallahi də lokum var, lokum lokum. Neyse. Dostlar, indi saat neçə? Ay, dərslərimi yazmalıyam mən. Vay nənəm bu adam. Batdıq kimi? Batdıq nə idi mən batdım. Dərslərimi bu video atdıqdan sonra dərslərimi yazacağım, sonra yapacağım, sonra sərgi yapacağım. Bu qədər. Mənim günüm belə keçir.
Şaldı, şaldı, şaldı. Şey, bu kadar əsəbləşdiyim. Heç olmasa bir hakkı ver. Bir kişi. Bir.
Rare.
Elması alayım.
Sneaky time.
Neyse, videonun axırına gələk. İnşallah video xoş gəlirsiniz. İki tane de kartlar çıxdı, bəlkə çıxmadı. Neydi, ucunu bilmiyorum. Neyse. Video like atıp kanala abone olmayı yaddan çıxarmayın. Sağ olun, gəlin videoda görüşərik. Bye.